Arkadaşlar tutuksuz yargılama başladı.
Hadi bakalım. Bravo. Gel bakalım.
Başkanım geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Geçti.
Geçmiş olsun.
Bu taraftan al.
4 Nisan 2024'te burada hep beraber geldik, mazbata aldık. Bugün hakim karşısına çıktım. Sizleri bugün mahcup ettiğim için özür diliyorum. Ama bundan sonra daha güçlü bir şekilde hizmet etmeye devam edeceğiz.
Bravo.
Bana vermiş olduğunuz bu görevi 5 yıl boyunca namusum, haysiyetim üzerine tekrar yemin ediyorum ki daha güçlü bir şekilde devam edeceğim. Geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şu saate kadar sizleri beklettik. Hepiniz hakkını helal etsin. Sizleri bundan sonra bilgilendireceğim. Özellikle yarın bir mesaj paylaşacağım. Kimse sahipsiz değildir. Görele sahipsiz değildir. Biz hep beraber Görele'nin sahibiyiz. Bunu da kulaklarını açarak herkes duysun. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı geceler. Sağ olun.